Kariyer T V'den herkese merhabalar. Bu bölümümüzde Toyota Türkiye'den Chief Operating Officer Sayın İsmail Ergun ile beraberiz. Hoş geldiniz İsmail Bey.
Merhabalar sevgili Mert, merhaba tüm arkadaşlara.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Valla böyle beni e, davet ettiğiniz için, e, Gebze Üniversitesi'ndeki arkadaşlara da bir araya getirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Gençlerle bir arada olmak bizim için heyecan verici oluyor. Teşekkür ederim.
Biz de yoğun programımızda bize yer verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Zevkle, zevkle.
Dilerseniz sorulara geçelim.
Hay hay.
Öncelikle sizden kendinizi biraz tanıtmak istesek, İsmail Ergun kimdir?
Bu da herhalde en zorlarından bir tanesi insanın kendini tanıtması. Ee, yirmi üç Mart bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum ben. Ee, evliyim. İrem adında bir kızım var. Ee, sizlerden biraz görece daha büyüktür diye düşünüyorum. O iş hayatına atıldı. doksan dört doğumlu. Ee, iş hayatıyla ilgili sanıyorum sohbet etme fırsatımız olur. Oraya çok girmeden tamamen kendimle ilgili bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Ee, evde bizle beraber yaşayan iki tane kedimiz var. <laughs> Öyle söyleyeyim. Hep gençler şey diyor, böyle röportajlar çok ciddi oluyor. Onun için biraz böyle işin soft tarafıyla da ilgili bir şeyler söylemeye çalışayım. Ee, spor hep önemli bir yer tuttu hayatımda. Hani uzun yıllar basketbol oynadım önce. Üniversite, sizin yıllarınızda üniversite basketbol takımındaydım. Yıldız Teknik Üniversitesi mezunuyum ben, endüstri mühendisiyim. Ee, daha sonra Marmara Üniversitesi'nde bir M I S e, programını tamamladım. E, basketbol sonrasında çok yoğun, yaklaşık on beş on altı sene üniversite sonrasında çok yoğun tenis oynadım. Ee, çok yakın zamanda da e, iki bin on altı yılından bu yana e, triatlon sporuna merak sardım. E, dört beş tane half Ironman mesafesi e, yaptım, yarıştım. Türkiye'de de e, birkaç yarışta kendi yaş kategorimde Türkiye şampiyonluğu elde ettim. Onun için spor hep hayatımda oldu. Şimdi de olmaya devam ediyor. Yoğun iş hayatının içinde bir şekilde yapmaya e, devam ediyorum. Çok kısa e, böyle söyleyebilirim. Sizin ilave merak ettiğiniz bir şey yoksa iş hayatına da sonra gireriz zaten.
Çok teşekkür ederiz. Başarılar dileriz ayrıca girdiğiniz yarışmalarda da.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
İkinci soruya gelirsek, araştırmalarımız sonucunda kariyerinizin başlangıcından bu yana otomotiv sektöründe çalıştığınızı gördük.
Doğru.
Sizi bu sektörde çalışmaya yönlendiren şey neydi?
Valla şöyle, benim e, kariyere başlarkenki hikayem enteresan. Ben e, biraz spor falan herhalde haylazlık da ettim biraz. Üniversiteyi beş senede bitirdim. Tavsiye de ediyorum bu arada. İlla dört senede bitirmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. <laughs> Hani böyle bir tavsiye de vereyim. E, o hayatın kıymetini bilin. İş hayatı başladı mı tempo durmuyor hiçbir şekilde.
E, dolayısıyla askere gitmeden önce bir sene e, görece boş vaktim kalıyordu. E, bir sene endüstri mühendisi olduğum için onların da ilk e, alanı, hani kitap e, alanı diyeyim, hemen böyle bir üretim planlama e, işine giriyor endüstri mühendisleri. Ben de Isuzu'da başladım e, yine otomotiv sektöründe hayatıma üretim planlama ve kontrol mühendisi olarak. E, o zaman bazı arkadaşlarım sohbet ederken işte tabii ben daha askerliğimi falan da yapmadığım için e, böyle çok muazzam paralarla girmemiştim işe. O zaman bana dedi, diyorlardı ki yani yani niye yani bu üç kuruş paraya <laughs> çalışıyorsun? E, gerek yok falan. E, askerlik yok, tecrübe edinmek gerekiyor. E, çok da iyi bir kurumdu. Yani Isuzu, kulakları çınlasın, o zamanki yöneticilerimin de e, çok katkısı vardır bende. E, iyi ki de çalışmışım. Yani ben o zaman arkadaşlarıma da söylüyordum. Yani o az dediğiniz para, ben ailemin yanındayım, evli değilim, bir şey değilim. E, fazlasıyla yetiyordu bana. E, iyi ki de çalışmışım çünkü e, o bir senelik müddetçe, müddet boyunca aslında üretim e, tarafının bana çok uygun olmadığını keşfettim. Yani bu aslında kişiden kişiye değişir. Biraz kapalı bir dünya geldi bana. Ve daha sonra askere gittim. Askerde hiçbir üretim e, şirketine C V yollamamıştım. E, hep pazarlama satış şirketlerine yolladım. E, işte doksan yılıydı sanıyorum. Toyota'dan bir davet geldi o zaman. Toyota'nın da Türkiye'deki ilk kuruluş yıllarıydı. Yeni kuruluyordu. E, onu kabul ettim. O günden bu yana da e, sektörün içindeyim. E, daha sonra yine belki başka sorularda fırsatımız olur ama e, hep otomotivde kalmamın sebebi aslında Toyota'da hep yeni yapacak bir şeyler çıktı karşıma. Yani kariyerim de Toyota'nın içinde sürekli geliştiği için hani bırakıp gitmeme e, ya da terk etmeme, başka bir sektöre bir arayışa girmeme falan e, çok e, fırsat da olmadı. Yani bir nefes e, o sektörün içinde kaldım ve sektörün içinde hep farklı işlerle uğraştığım için, sektörü de çok sevdiğim için e, ayrılma gereği de duymadım. Hani belki her erkek çocuğunun hani merakı olan otomotiv işi de e, beni de bir büyüsüyle kapladı diyeyim. Ama esas beni tutan şey e, benim gerçekten katma değer üretecek, yapacak bir şeyleri bulabilmemdi bu sektörün içinde. E, böyle söyleyebilirim. otuz yani çok uzun yıllardır aynı sektörün içinde kalmamı sağlayan şey aslında sektörün kendisiyle birlikte hep bir katma değer üretecek bir şeyler yapabilmem e, diyebilirim.
Teşekkür ederiz. Peki o zaman Toyota gibi uluslararası bir şirkette otuz yıldır çalışmak size neler kattı?
Hmm.
Tabii bu derin bir soru. Şimdi Toyota deyince yani kitaplar, üniversitede e, anlatılanlar falan bir sürü şey giriyor işin içine. E, belki şimdi röportaj çok uzun sürmeyeceği için belki dinleyen arkadaşlara daha sonra araştırarak bir şeyler katabilmek amacıyla birkaç bir şey söyleyeyim. Toyota'nın en önemli felsefesi, bunun üzerine kitaplar var. Toyota Way diye bir felsefesi var. Ben tabii artık damarlarımda, D N A'mda dolaştığı için e, bunu rahatlıkla e, söyleyebiliyorum. Toyota Way'in iki tane ana başlığı var. Bunlardan bir tanesi insana saygı, diğeri de sürekli gelişim. Yani Kaizen diye sizler de e, mutlaka hayatınız içinde bir yerlerde duymuşsunuzdur. Bu kültür üzerine kitabı var. Bunun çünkü alt başlıkları var. Bu iki e, şeyi uzun yıllar bir arada, e, yani bu kültürü yaşayan insanlarla bir arada e, yaşamak çok önemli şeyler katıyor. Yani bu iki başlık böyle şey gibi, e, belki söyleyince çok kolay söyleniyor. İki kelimeden bir kelimeden oluşuyor ama gerçekten bunu yaşamak ve iş hayatının içinde yaşatabilmek hiç kolay değil. E, bunu bir söyleyebilirim. Yani bu iki ana başlığı çok e, temel, e, bana kattıkları şey olarak, e, temel olarak bunun altını çizebilirim. Tavsiyem böyle bir kitap ya da e, illa hani kalın bir kitap okumak istemiyorsanız internete girin, Toyota Way diye araştırın. Oradan bir şeyler okuyun diye e, söyleyebilirim. Yani ben hala öğreniyorum, öyle söyleyeyim. Yani bu kadar yıl sonra hala öğreniyorum. Bunu söyleyebilirim. E, bir başkası aslında Toyota ile çalıştığınız zaman e, planlamanın önemini anlıyorsunuz. E, bu bizim biraz e, Türk usulüne ters gelen bir şey. Hani bizde Türkiye'de usul biraz hani kervan yolda düzülür diye e, gider. Yola çıkarsınız, o arada aksaklıkları da halletmeye çalışırsınız. Bu başta e, onun için zor geliyor insanlara. E, ama o planlamada kaybettiğiniz, belki kaybettiğiniz zaman gibi gördüğünüz şey sizi daha sonra yola çıktığınız zaman inanın hiç duraksamadan hani finişe götürüyor diyeyim sizi. Ama öbür türlü o yarışa katıldığınız zaman kervan yolda düzülür diye karşınıza çıkan yollardan hangisine sapacağınızla ilgili araştırmalar yapmak zorunda kalıyorsunuz. Saptığınız yollardan tekrar aynısından geri dönüp başka bir yola sapıp o yolda tekrar geri dönüp bir başka yol arayıp bu arada kaybettiğiniz zamanlarsa çok daha büyük şeylere sebep oluyor. Çünkü o zaman artık pazarın içinde oluyorsunuz. Belki bu yaptığınız geri dönüşler ve e, değişiklikler müşterilerinize yansıyor, şirketin içindeki insanlara yansıyor. Halbuki öbür türlü planlamayı baştan çok doğru yapabilirseniz o zaman e, finişe hiç duraksamadan e, gidebiliyorsunuz.
Bunu bir yarış olarak değerlendirirseniz belki yarışın ilk, mesela yüz kilometrelik bir yarış düşünün. Yarışın ilk on kilometresinde baktığınız zaman belki sizin planlamada kaybettiğiniz zaman rakiplerinizin sizin önünde gözükmesine e, sebep olabilir. Ama finish noktasına geldiğiniz zaman hep, ben bunu öğrendim bu, bu kadar yıl boyunca, hep Toyota'nın e, önde bitirdiğini uzun vadede görüyorsunuz. Bunu da hep şöyle bakıyorum, yani dönüyorum araştırmalara bakıyorum, yıllardır yapılan araştırmalara. Toyota yıllardır arka arkaya dünyanın en değerli markası seçiliyor. Bu kolay bir şey değil. Ee, bunun altında yatan birçok neden var. Belki konuşuruz e, daha sonra. E, ve bunu sürekli olarak yapıyor. Üstüne üstlük de hani otomotiv firmalarının üstünde yer almakla birlikte belki ilk ondaki teknoloji şirketlerinin arkasından geliyor hemen. Dolayısıyla e, bu planlamanın e, çok önemli olduğunu e, öğrendiğimi söyleyebilirim. E, bir A üç örneği var. Geç söylemeden geçemeyeceğim. İlk söylediklerinde inanın hani tırnak içinde e, nefret etmiştim. Yani niye böyle bir şeye zorluyorlar insanı diye. Çünkü insanın özgür davranışına bir e, sınırlama getiriyor gibi. Toyota Way'in içinde e, Toyota'nın yöneticileri derler ki herhangi bir projeyi sıfırdan ele aldığınızda eğer bütün yanlarıyla, yani amacı, sonunda elde ettiğiniz karlılığa vesaireye kadar bir A üç formatına e, oturtamıyorsanız bilin ki planlama döneminiz henüz bitmemiştir. Yani yüzlerce sayfa bir şey anlatıyorsanız birine bilin ki henüz o proje daha e, devreye alınmaya hazır değildir. Sonrasında yıllar sonra bunun çok doğru olduğunu e, gördüm ben de. Onun için e, sebat edip onların üzerine bir şeyler koymanın çok önemli olduğunu gördüm. Hem Türkiye'deki yöneticilerimden hem de yine Toyota'nın kendi içinden de bir koca bir başlık söyleyeceğim. Yani bununla ilgili ne kadar çok şey okursanız, ne kadar çok deneyim elde ederseniz o da iyi. İletişim. Ya bu da böyle çok basit, e, tek bir kelimelik bir şeymiş gibi ve genelde karşındakiyle doğru iletişim kurmak gibi algılanıyor ama iletişimin alt başlıklarına baktığınız zaman bunun hepsini bir araya getirip bütün iş hayatınızda, aile ve özel hayatınızda bu doğru iletişim e, şeyini kullanabilirseniz e, çok başarı ve mutluluk getiriyor hayatta. Bir örnek vereyim iletişimi biraz farklı bir noktaya taşımak için. Yani reklamı müşterilerinizle olan iletişim diye koyarsanız bir kenarına hemen iş dünyasına da adapte edebilirsiniz. İletişim sadece karşılıklı konuşmak ya da e, daha insanları rahatsız etmeden e, sadece konuşarak iletişim kurmaktan bahsetmiyorum. Böyle reklamı da bir iş kolu olarak bir iletişim diye düşünürseniz ve bunun alt başlıklarını böyle yayarsanız bu koca bir şey. Yani e, bizim e, Toyota Türkiye'nin C E O'su Ali Haydar Bey'in bir e, şeyi var. O çok hoşuma gidiyor. İnsanlığın en büyük sınavıdır diye. Bunu da bir kenarınıza yazın derim. Yani iletişim insanlığın en büyük sınavı gerçekten. Ee, soruyorlar işte ne yapıyorsunuz, şirketinizde bunları nasıl halledebildiniz mi, bitti mi diye. Bitmiyor, bitmeyen bir yolculuk. Ee, ama işte Kaizen'de bir kenarında durunca onunla birlikte e, yıllar boyu böyle bunlarla uğraşıyorsunuz. Onun için iletişimi de böyle koca bir tırnak içinde herkesin dikkatine e, sunmak isterim. Çok böyle temel ana başlıklar bunlar geliyor aklıma. Daha çok şey vardır ama bunca yıl içinde kazandığım bunları iletebilirim.
Çok teşekkür ederiz İsmail Bey. Yine sektörden devam edelim o zaman. Otomotiv sektörünün şu anki ve gelecekteki durumu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya otomotiv sektörü çok canlı, heyecanlı bir sektör. Yani e, açıkçası belki dışarıdan gözüktüğü işte o spotlar vesaireler, her işte yeni ürün çıkışındaki reklamlar böyle çok şaşalı e, gözüken tarafı o dinamizm tarafı hakikaten. Otomotiv sektörü bu gözüktüğü kadar e, nasıl söyleyeyim? Aslında net olarak söylemem gerekirse e, karlılığı çok düşük sektörlerden bir tanesidir. Yani çok emek vermeniz lazım, çok uğraşmanız lazım her alanda. Satışı var, satış sonrası var, marka imajı var. Bir kere bunu söyleyerek başlayayım. Hani çok emek yoğun bir şey. Ama gerçekten hani bunca yıldır işte içindesiniz. E, yoruluyor musunuz? Yoruluyorsunuz belki ama o kadar dinamik ve o kadar hakikaten insanı kendi içine çeken e, bir sektör ki e, çok dışına çıkmak da mümkün değil yılları harcadıktan sonra içinde. E, onun için bir kere heyecanı hiç bitmiyor. E, onu söyleyeyim. E, ileriye dönük baktığımda da şunu görüyorum. Yine Toyota gibi bir şirkette çalışmanın avantajıdır diye e, düşünüyorum. Mesela en değerli marka seçilmesinin sebeplerinden bir tanesi e, sadece işte markanın işte kalitesiyle bir değer yaratması değil. İşte bugün hibrit araçlara baktığınız zaman mesela yani rakipleri henüz yeni konuşmaya başlarken yani on altı on yedi milyon hibrit satılmış. bin dokuz yüz doksan yedi yıllarında başlamış bunun satışı. Bunun Ar-Ge'sine gittiğiniz zaman benim doğum tarihlerime falan gelir yani. Dolayısıyla yani bu aradaki işte hani bu arada Toyota'nın yani rakam olarak söylemeyeyim, kafanızı karıştırmayayım ama e, her yıl Ar-Ge'ye yaptığı yatırım e, bir ilaç şirketinden daha fazla.
İşte bugün ne bileyim, bunları böyle parantez içinde, tırnak içinde söylüyorum ki çok vakit vakit yoktur büyük bir ihtimalle. İnsanlar girip araştırsın diye. Yani hibrit e, bu seviyedeyken, hani rakipleri hibrit ve elektrikli arabayla uğraşırken bu arada ne bileyim e, şeyi üretmiş. E, hidrojen fuel cell araçları, hidrojenle çalışan ve yani dışarıda havayla birleşince sadece su atan, sıfır emisyon üreten bir araç. Bugün işte ne bileyim iki bin on beş yılında başlamış, yirmi bir altı sene önce. Bunları birçoğunuz bilmiyorsunuzdur. İşte Danimarka'da, İngiltere'de belki birçoğunuzun haberi vardır oradaki yaşayan akrabalarınızdan ya da tanıdıklarınızdan, arkadaşlarınızdan. Dolayısıyla bu şekilde en değerli marka seçiliyor ve ileriye doğru baktığımda da yani doksan yedi yılında tabii bu yatırımları e, müşterisinin hizmetine sunan bir markanın ileriye dönük baktığınızda da e, heyecan verici bir geleceğe doğru hareket ettiğini görüyorsunuz. Bunları niye e, söyledim? Toyota'nın hani e, başkanının açıkladığı bir e, şey var. E, diyor ki biz artık e, bilirsiniz belki Toyota bir dokuma tezgahı şirketinden otomotiv şirketi oluyor. Ve artık biz otomotiv şirketi değil bir mobility şirketine e, dönüşeceğiz diye bir beyanatı var. Bununla ilgili de gerekli hazırlıklar yapıyor. Yine araştırmanız için söylüyorum. Fuji Dağı'nın eteklerinde bir Toyota Woven City kuruluyor. Burada gerçek bir e, yaşam e, döngüsü, insanlar yaşayacak, arabalar yollarda gidecek. Orada işte bu ilerinin teknolojilerini gerçek hayatta test edebilmek için, yani bunun hani Ar Ge bütçesi diyoruz işte, hani nerelere harcanıyor, buralara harcanıyor. Böyle bir şehir kuruluyor şu anda. Dolayısıyla e, işte hibritle başlayan, e, bu fosil yakıtlı ürünlerin artık çevreye verdiği zarardan dolayı hiçbir şekilde üretilmeyeceği, yollarda olmayacağı bir gelene, geleceğe doğru gidiyoruz. Ağırlıklı olarak bugüne kadar çok sahip olma üzerinden otomotiv pazarı büyüdü, gelişti. Yani şunu demek istiyorum, işte hala bugünlerde de öyle, ekonominin e, gerekleri gereği bir yatırım aracı gibi görülüyor belki. Onun için de insanlar arabayı sahipleniyor, alıyorlar para ödeyerek. Bundan sonra daha kullanım e, çerçevesinde otomotiv pazarının büyüyeceğini söyleyebilirim. E, bunu e, sizlerle paylaşabilirim. Yani insanlar arabaları almaktan çok, beni en çok siz anlarsınız. Hani gençler belki ihtiyacı olduğu dönemde kullanmak üzere her ihtiyacına göre farklı tip bir arabayı kullanarak, deneyimleyerek daha kısa dönemlerde daha kullanım e, amacına yönelik şekilde e, otomotiv pazarının büyüyeceğini düşünüyorum. Mobilite şirketi olmanın gereği sadece araba e, değil. Burada birkaç alt başlık var. Bir kere herkesin hareket ettiği bir dünya e, amaçlıyor e, Toyota. Otomotivin geleceğinde de bunların çok e, yer alacağını düşünüyorum. Engelli insanların, bireylerin hareket etmesi için ne tip ürünler üretmek gerekiyorsa bunları üreteceğini e, beyan etmiş ve anons etmiş durumda Toyota.
Ee, yani burada artık aklınıza ne geliyorsa mobilitenin gereği, belki dört tekerlekli araçlar değil, iki tekerlekli araçlar. Bugün işte e, ben de yaşıma rağmen kullanıyorum. E, işte değişik markalar var. E, kısa mesafelerde insanların e, tercih ettiği ulaşım araçları, hani markalarını vermeyeyim şimdi. E, onları belki e, üretecek. Belki uçan ya da havada giden e, araçlar e, üretecek. E, hibrit araçların bugün tek çözüm olduğu ortada. Çünkü bir e, altyapı sorunu elektrikli arabalar için var. E, ama elektrikli arabalarla devam edeceği çok net gözüküyor e, şeyin ileriye baktığınız zaman. Ama Türkiye için daha herhalde bu altyapının nereden baksanız herhalde bir on senesi, on beş senesi rahatlıkla var. Buralara doğru gidecek. Dolayısıyla bir otomotiv şirketinin artık bir hani mobility, aynı e, başkanımızın söylediği gibi bir mobility araçlarına doğru evrileceğini ve sahip olmaktan çok kullanım amaçlı e, büyüyebileceğini söyleyebilirim. Yani özetlemem gerekirse.
Teşekkür ederiz İsmail Bey. Peki siz üniversite hayatınızda kendinizi nasıl geliştirdiniz ve deneyimlerinizden yola çıkarak biz üniversite öğrencilerine ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Şimdi bu böyle röportajlar çok ciddi e, olduğu zaman ben sıkılırdım öğrenciyken böyle üniversiteye gelen konuşmacılardan. Onun için böyle biraz e, şey katayım e, konuşmaya. Ben üniversitenin ilk yılında, ya bir kere şunu söyleyeyim, deneyimleyerek öğrenmek çok önemli. Zaten hepimiz öyle öğreniyoruz. Yani kimse böyle karşısına geçip de işte ben de şu anda öyle bir pozisyonda olmak istemiyorum. Böyle nasihat veren insanları dinleyip hmm, ya bu da böyleymiş deyip onun aynısını yaparak öğrenmek. Yani ben de öyle öğrenmedim. Ee, dolayısıyla hani deneye yanıla ama deneyimleyerek öğrenmek çok önemli. <laughs> Ben üniversitenin ilk yıllarında fazla hayla haylazlık ettim sanıyorum ve e, çok fazla dersim kaldı. Yani çok fazla dediğim böyle e, onlu adetlerde değil ama iki üç dersim kaldı. O yüzden de beşinci seneye e, uzadı. Ve deneyimleyerek öğrendim ki aslında üniversiteye gitmek yani öyle eğlenmek için başka bir yerde olman lazım yani. Eğer üniversiteye gidiyorsan eğlencenin yanına dersi koyman lazım. Ben mesela dengeyi çok bozdum ilk yıl. Çok eğlendim. <laughs> Yani şimdi belki iyi ki eğlenmişim diyorum ama daha sonra biraz ızdırap çektim. Çünkü o dersleri toparlamak için mevcut derslerimin üzerine arkadaşlarım işte on ders alırken ben on iki on üç ders almak zorunda kaldım.
Dolayısıyla bir kere bunu öğrendim. <laughs> Yani üniversite hayatı ya da hangi hayatın işine giriyorsanız o hayatın kurallarını dengeleyerek uygulamaya çalışın. Başka bir hayata ağırlık verdiğiniz zaman, yani ona aşırı bir e, şey verdiğiniz zaman, yük verdiğiniz zaman, o denge bozulduğu zaman e, o iş e, doğru olmuyor. Bir kere bunu öğrendim. İkincisi e, bizim e, benim ilk üniversite, yani ben tabii şimdi şey gibi gelecek size, taş devri gibi gelecek. Kaç seneleriydi? E, seksen üç seksen sekiz yılları arasında e, okudum ben. E, o dönemde bilgisayarın e, ve o teknolojilerin en geliştiği dönemdi ve ben çok meraklıydım. Hala da öyle. Yeni teknolojilere çok meraklıyım. Yani böyle şimdi early adopter diyorlar ya, yani ilk yeni olan şeyi hemen test etmek istiyordum. Ne öğrendim orada? Mesela hemen bilgisayara çok merak saldım ve o zamanki dilleri şimdi söylemeyeyim. Ee, belki de beni dinlemeye devam etmez insanlar. Belki şu anda hiç duymadığınız e, programlama dillerini doğal olarak öğrenmeye başladım. Fakat bir terslik vardı. Benim yani bir öğretim ya da yarım öğretim diliminde bile öğrenmeye çalıştığım e, bilgisayar dilleri ikinci öğretim döneminde ya e, improve olmuş halde daha gelişmiş versiyonları ya da yeni diller e, çıktığını gördüm. Bu şimdi her insan için de değişir. Mesela ben aşırı derinleşerek e, bir konuda, yani mühendislik alanında uzmanlaşmayı seçmedim. Bana göre değil diye düşündüm. Ve o bilgisayar kısmında da şuna karar verdim. Dedim ki ya bu demek ki ben eğer her altı ayda bir yeni bir dili öğreneceksem ve bunun bütün tekniklerini doğru, çünkü ben işimi de çok doğru yapmayı her insan gibi isteyen bir insanım. Buralarda e, faydalı olamayabilirim. Dolayısıyla ben bunu, yani bu teknolojiyi araç olarak kullanayım e, iş hayatımda ve özel hayatımda. Bu benim derinleştiğim bir uzmanlık alanım olmasın. Ama hep fikir sahibi olayım ama onu programlama ve hayatta en doğru tekniklerle e, uygulama alanında bir başka bu konunun uzmanından destek alayım dedim. Bunu öğrendim. Hani nasıl geliştin diyorsun ya, bunu öğrendim. Deneyimlemek açısından şunun çok doğru olduğunu gördüm. İyi ki ben söylüyorum yani beş senede e, bitirmişim. Çünkü o beşinci sene hep e, e, acaba ne yapabilirim diye aradığım için şirk, e, şeyin üniversitenin içine gelen iş fırsatlarını değerlendirerek geliştim. Yani gittim yine hani belki para pul almadığın, e, şimdi stajın ne kadar kıymetli olduğunu sizler iyi biliyorsunuz ama bizim zamanımızda stajyer gerçekten sadece şirkete gider gelirdi. İki de defter imzalatacaksa onu imzalatırdı. Sonra üniversiteye verirdi, biterdi. Şimdi siz aslında işe girişin bir ön şeyi olduğunu çok iyi biliyorsunuz bunun. Onun için yani deneyimlememiş olan yeni başlayan üniversiteye arkadaşlar için de onu söyleyeyim. Yani bir kere bütün iş fırsatlarını e, üniversite hayatında para pula bakmadan deneyimlesinler. Orada kazandıkları, öğrendikleri şey çok önemli. Şeyin içinde sizlerin yaptığı gibi mesela şu anda yaptığınız şey çok önemli. Belli ki bir kulübün içindesiniz ve o kulübün bir aktivitesi olarak şimdi bizlerle e, bu organizasyonu yapıyorsunuz ve arkadaşlarınıza ulaştırıyorsunuz. Bence arkadaşlarınızın çok müteşekkir olması lazım buna. Bunun gibi kulüplerin üniversite içinde aktivitelerine mutlaka katılmalarını öneririm. Evet, buraya ayırdıkları zaman belki arkadaşlarla arkadaşlarıyla geçirecekleri zamandan bir parça buraya ayırmaları gerekiyor ama inanın bunu ayırdıkları zaman demin size o söylediğim işte hayat dengesi oluşmuş oluyor. Dolayısıyla bu deneyimlemeleri gerek üniversitenin içinde gerek üniversitenin dışından gelecek teklifleri kabul ederek, hatta teklif gelmediği zaman o işlerin içine girerek e, deneyimlemelerini mutlaka öneririm. Hani böyle geliştirdiğimi söyleyebilirim kendimi. E, sonra da hani tırnak içinde aklım başıma geldikten sonra, ilk seneyi atlattıktan sonra gerçekten hani çok klişe bir laf var ya, dersi derste öğrenmek gibi. Bunu illa derse şey yapmayalım. Yani şirket içindeki bir toplantı olabilir ya da katıldığınız seminer olabilir. Kendimi öyle geliştirdim. İkinci sınıftan itibaren katıldığım dersleri gerçekten ders gibi değil, ya bunu ben nasıl uygularım hayatıma diye dinleyerek hocalarımla daha sonra özel sohbetler yaparak kendimi geliştirebildim. Bunu söyleyebilirim. Onun için de bu gerek üniversite hayatı boyunca hocalarınız olabilir. Bir başka konuda özel hayatınızda ulaşabildiğiniz, dokunduğunuz bir insan olabilir. Sohbet edin onlarla. Onların deneyimlerinden yararlanmaya çalışın. Kendi akıl süzgecinizden geçirin. Arada bir jenerasyon farkı olabilir. Sizin beğenmediğiniz, size uymayan işler olabilir. Onları atın. Ama içinden o kalan faydalı tortulardan faydalanmaya çalışın. Çok klasik olacak. Ben açıkçası spora da çok vakit ayırdığım için kendi adıma çok kitap okudum diyemem. Ama okuduğum kitaplardan çok faydalandığımı söyleyebilirim. Ee, şunu da hani bugün hani gururla söyleyebiliyorum ki kızıma bakıyorum, yani benden çok daha fazla kitap okuyor. Onun gelişimine bakıyorum. O yaşta benim gösterdiğim gelişimden daha iyi. Ondan öğreniyorum. Ee, yani burada yaş farkına da bakmayın derim. Ben mesela ondan öğreniyorum şu anda ve öğrendiğim şeyleri iş hayatında uyguladığım zaman o jenerasyondaki arkadaşlarla belki başka daha küçük çocuğu olanlara göre çok daha hızlı iletişim sağlayabiliyorum. Ee, onların da belki avantajı oluyor. Ee, onlar da belki daha mutlu oldukları e, ortamları, ortamlarda iletişim kurmuş oluyorlar ben, benle. Ee, bunları söyleyebilirim. Onun için hani çok kısa geçti ama e, kitap okumak ve bir alanda bilgi sahibi olmak da çok kıymetli. E, o daha sonra e, sizde oluşan kelime hazneniz bile sizin yarın bir gün gireceğiniz bir interview'da ya da e, e, çıkıp konuşma yaptığınız bir yerde size çok büyük rahatlık e, sağlayacaktır. Ve çok özetle aklıma gelenler yine bunlar sevgili Mert.
Çok teşekkür ederim İsmail Bey. Bugün size sormak istediklerimiz bu kadardı. Yine bize programınızda yer ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Bir başka Kariyer T V bölümünde görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. E, tüm arkadaşlara sevgilerimi yolluyorum. Hepinize başarılar, mutluluklar diliyorum. Sağlıklar.